Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta bilinmeyen 8 şeyi göstereceğim. Arkadaşlar cidden bunlar bilinmeyen şeyler. <laughs> Hadi hemen geçelim videomuza. Şu iki şeyi ben buldum. Bunları en son göstereceğim o yüzden. İlkinden başlayalım arkadaşlar. Geceleyin zor moda alalım hemen. Zor modda zombiler kapıyı kırar çoğunlukla. Şöyle hemen Game Mode sıfırımızı alalım arkadaşlar. Şuradan hemen zombi ve kapı alacağız iki tane. İki tane kapı aldık arkadaşlar. Evet. Hemen şuradan time set 10.000'imizi çekelim. Evet. 10.000 dedim de bayağı 10.000'den de fazlaydı o da, neyse. Hemen şuraya zombilerimizi serpiştirelim. Sonra eve koşalım diyeceğim de ben ölebilirim. Ha. Evet arkadaşlar, bu şekilde olunca zombiler gördüğünüz gibi kapıyı kırıyor. Ama kırmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapıyı kırıyorlar. Evet arkadaşlar. Kırdılar ve bana saldırıyorlar. Hemen oyunu barışçıl alalım. Evet arkadaşlar. Şuradan time set birimizi çekelim. Ve şey yapalım. Ama bu kapıyı dışarıdan yerine içeriden koyarsak kıramıyorlar arkadaşlar. Hemen yine time set 10.000'imizi çekelim. Şuradan zorlayıcı modumuzu alalım. Ve buraya zombi serpiştirelim birazcık. Hemen evimize kaçalım. Evet. Bu şekilde olunca şu araya giremedikleri için arkadaşlar kapıyı da kıramıyorlar. Hatta siz bu arada durup bunlara vurabilirsiniz bile. Hiçbir şekilde giremezler. Evet arkadaşlar, bu şekilde hem XP kasarsınız hem de kapınız kırılmayıp evinize güvenli bir şekilde durabilirsiniz. Hadi ikinciye geçelim hemen. Oyun modumuzu yine barışçıl alalım. La geçtik. Evet arkadaşlar. Şuradan hemen time set birimizi çekelim. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. İkinci şunları hemen üstünden bırakmak istiyorum arkadaşlar. İkinci şeyde mesela her tarafı çit koyup ortaya nether çiti koyunca buradan siz geçebilirsiniz ama başka hiçbir yaratık geçemez. Yani hızlı geçmek için burası arkadaşlar. Şu şekilde dönebiliriz. <laughs> Burası hızlı geçmek için arkadaşlar. Buradan hiçbir yaratık geçemez. Hatta bunu size göstereyim arkadaşlar. Şuradan hemen Game Mode birimize geçelim. Ay sıfırımıza geçelim. Ay bir, aynen bir. <laughs> Yanlış söylüyorum, konuşuyorum. Buğday diyelim.
Lan yanlış. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şuradan bulduk. Şeyle. Buradan hiçbir hayvanınız da çıkamaz. Geçemez de. Hatta bir örnek daha vermek istiyorum. Şuradan zora geçelim. Aynen normale falan geçelim. Zombi alalım arkadaşlar. Zombilerin de geçemeyeceğini göstereyim size. Şu şekilde buraya giriyorum. Burayı ayarlamıştık. Şu şekilde gece yapıyorum arkadaşlar hemen yine. Evet. Zombilerin de hiçbir şekilde buraya giremediğini... Adur'la game mode'dayız. Ben de niye saldırmıyorlar diyorum. <laughs> Pardon arkadaşlar. Hemen şuradan game mode sıfırımıza girelim. Hiçbir şekilde zombiler de giremez arkadaşlar buraya. Gördüğünüz üzere. Güzel bir stil yani. Hemen yine aynı şekilde oyunumuzu şuradan barışçıl moda alalım. Şuradan time set 1'i bulamadım. Time set 1'i alalım. Evet arkadaşlar. Bir sonraki şeyimize geçelim. Hemen şunları elimden bırakmak istiyorum. Bir sonraki de aynı bunun gibi. Yine çit kapısı kullanmak istemeyenler için. Buradan hemen merdivenle yine hiçbir hayvan çıkamaz. Merdivenle inip çıkabilirsiniz siz kolayca ama hiçbir hayvan, yaratık hiçbir şey girip çıkamaz. Çit kapısını 10 saat açıp kapatıncaya kadar böyle bir şey çok mantıklı. Arkadaşlar ben bunu da hiçbir YouTuber'da görmedim. Bunu da kendim buldum. Bunu da hemen size göstermek istiyorum. Mesela böyle bir tepe var arkadaşlar. Şöyle azıcık uzaklaşalım. Üstünde de bir sandık var arkadaşlar. Göstereyim size. Üstünde bakın bir sandık var arkadaşlar. O sandıktaki eşyaları alıp başkasının buraya çıkmamasını istiyorsak, yani koyduğumuz blokları kolay kırmak istiyorsak buraya kadar halı bloğu ile çıkalım arkadaşlar. Halı bloğu ile çıktıktan sonra o zengin olduk. Diamondları alalım hemen. Hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim. Sonra arkadaşlar diamondlarımızı aldıktan sonra aşağı inelim. Ve şu en alttakini kırdığımız anda hepsi gider. Yani tek tek böyle tepeden aşağı gıra gıra inmektense tek seferde hepsini temiz bir şekilde halledebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bunları atmak istiyorum. Seni de şöyle atayım etrafa. Bir sonraki de bu survival serilerinizde çok işe yarayabilecek bir şey arkadaşlar. Mesela hızlı gidip gelebilmeniz için yollara bu şekilde başta buz, ondan sonra da tuzak, neydi bunlar? Tuzak kapısı mıydı? Aynen o tahta tuzak kapısı gibi bir şey arkadaşlar. Bunları koyduktan sonra zıplayarak şu şekilde gittiğinizde inanılmaz hızlı gidiyorsunuz. Bak böyle gittik ya, bir de yandan gideyim. Böyle çok yavaş oluyor ama buraya geçtiğinizde inanılmaz hızlı gidiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi de buraya gelelim arkadaşlar. Ben bunu survival serimde de göstermiştim arkadaşlar. Şuradan hemen bir tahta balta alalım.
Hayvanları şu şekilde zıplayarak vurduğunuzda arkadaşlar tek seferde alabilirsiniz. Elimde tahta balta olmasına rağmen tek seferde alabilirim arkadaşlar. Ama zıplayarak vurmasak diyelim. 1, 2, 2 hamlede alabiliyoruz arkadaşlar. 2, aynen arkadaşlar. Ama zıplayarak vurduğumuzda tek hamlede alabiliriz. Hem baltadan kar ederiz hem zamandan arkadaşlar. Bu şekilde. Ben bunları buraya atmak istiyorum ben. Şimdi benim bulduğumu söylemiş olduğum şu şeylere gideceğiz arkadaşlar. Hemen gidelim. Mesela sizin böyle bir duvarınız var diyelim arkadaşlar. Arkanızdan da sizi birisi kovalıyor. Hemen buradan böyle koşup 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 şu üste çakmakla değdirip, yapamadım tabii ki de, yandı orası. Dur hemen suya girelim, bir daha deneyelim arkadaşlar. Çünkü ben video önce burayı birkaç kez yaktıydım, belki o yüzdendir. Öyle bir şey oluyor mu bilmiyorum da. Hemen şuradan koşup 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 şuradan yakıp zıplayalım. Bu şekilde duvardan hızlıca aşabilirsiniz kendinizi arkadaşlar. Buralarda zaten siz gittikten sonra yanacaktır ve arkanızdan kimseye çıkamayacaktır arkadaşlar. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Mesela böyle bir yer var. Arkanızdan birisi mi kovalıyor? Çitlerden atlamak için hemen altınıza böyle çakmak şey yapıp burayı da hemen söndürürseniz mesela Game Mode 2'deseniz hemen bu şekilde kaçmış olursunuz. O adam sizi yakalayamaz. Arkadaşlar isterseniz bu videonun da burada sonuna gelelim. Minecraft'ta bilinmeyen 8 şeyi gösterdim. Güzel bir video oldu, bilgilendirici bir video. Görüşmek üzere. Bye.
I can't stop shaking.